Hepinize merhaba. Oyun Portal'dan Selim abimle birlikte Master Builders'a deli inşalar yapacağız. Hoş geldin abi.
Atma Müslüm, din kardeşiyiz ya biz.
<laughs> Abi çok doğru söyledin.
<laughs>
Ee, bakalım. Biliyorsun ki abi böyle bir bizim ekibi böyle bir düşününce abi, yani Cem, sen, ben böyle bir düşününce en kazma benim değil mi abi?
Abi, aynen abi. Yok be abi, biz de kazmayız. Oo, kuru kafa.
Kuru kafama abi çok deli kuru kafa yaparım biliyorsun.
Alırım bir kuru kafa. Aynen abi, biliyorum. Sen eski kuru kafacılardansın.
<laughs> Aynen aynen öyle abi.
<laughs>
Hadi bakalım.
Hadi bakalım abi. Şimdi kuru kafayı nasıl yaparız?
Abi.
Abi ben şöyle çok şekil bir kuru kafa yaparım yalnız.
Abi bir dakika o zaman şimdi kuru kafayı neyden yapsam?
Abi ben demir bloklarından yapıyorum.
Ben taştan yapacağım abi.
Sağ. Tamam.
Güzel olabilir. Bakayım bir.
Şöyle bir abi. Şimdi bu sefer kuru kafa şeklini yapıyoruz Sarp.
Şimdi evet abi yapalım. Şimdi şöyle bir kuru kafa dünyada evrende var mı şimdi? Böyle başladı. Şimdi şunu şuradan şöyle bir taklaya gelmeden <laughs>
<laughs> Abi biteceksin Sarp.
abi konsantrasyonumu gördün değil mi?
Aynen. Yani şunu şuradan bir götürelim.
Şöyle bir şuradan böyle bir taklaya gelmeden <laughs> abi tamam.
<laughs>
Şimdi iki oradan. Neyse ya benzetebildiğim kadar.
Aynen abi. Şöyle yapacağım.
Yani daha daha ilk videodan beri söyledim. Bana böyle inşaydı, zarttı, zurttu.
<laughs>
Yani birazcık zaman alır. Olur elbet. Hunger Games'te de biliyorsunuz başta çok noob'tuk da. Birazcık zamana ihtiyacı var. Selim abi biliyorsunuz adam her şeyde yapan eden biri. Car Mechanic Simulator yapıyor, ediyor. Cem'i zaten biliyorsunuz. Onun e, şeyleri vardı siz söyleyin. Ne nasıl yapılır abi biliyorsun.
Aynen aynen.
E, bir, e, e, en kazma benim abi yani.
Ya Cem de yapıda çok iyi. Hatta ben benden bayağı iyi.
Şimdi işte,
Abi grubun kazması Sarp.
aynen öyle. O yüzden birazcık anlayış rica ediyorum.
<laughs>
Şimdi
Rica ediyorum.
şimdi abi bir dakika. Kuru kafa.
Evet.
Abi kuru kafa dediğin tamam mı? Bu nasıl bir şeymiş ya? Kuru kafa.
Bu nasıl? Bu ne ya? Bu ne ya?
Bu ne ya? Bu ne ya? Dur yok bundan olmaz.
Abi şimdi
Ne kadarımız kaldı? iki nokta dört.
fena değil abi.
Fena değil. Şimdi şundan. Oo, kuru kafa. Alırım bir daha.
Kuru kafa, kuru kafa diyorsun.
Kuru kafa. <laughs> Kuru kafa diyorsun.
<laughs>
Ha artış.
Evet abi şöyle.
Neyse o espriden kurtulduk ha.
Aynen değil mi? <laughs>
Şaka maka yani.
Evet şimdi şöyle yaparsam abi.
Bu da benim kuru kafam.
Abi ben şurayı da kapatacağım. Tamam çok iyi.
Şimdi şöyle olsa. Ee, şöyle şöyle. Bu da ağzı olsa. Gülümseyen bir kuru kafa.
Abi son bir dakika.
Gülümseyen bir kuru kafa. Tamam bu da böyle olsa. Bu da burnu olsa tamam mı? Abi.
Evet abi.
Bu da bunun kafasının saçma sapan şeyi. <laughs> İşte bu benim kuru kafam. Ee, yani şöyle bir bakıyorum da. Ya buna ilk görüş, ilk görüşte kuru kafa diyorsun.
Tırıt mı diyorsun abi? Sonra terk ediyorsun abi.
Aynen, sonra diyorsun ki ya buna kuru kafa diyen aklımı diyorsun.
<laughs>
Terk ediyorsun abi.
Aynen abi.
otuz saniye beklemekteyim ben. Benden bu kadar. Benim kuru kafam bu şekilde. Bakalım senin nasıl oldu? Abi yorumlarda işte genelde şey diyenler oluyor biliyorsun hani birbirinize söylemeyin ne yaptığınızı diyorlar.
Hmm.
E, Şeyi kaçmasın diyorlar. Sen söyle heyecanı. Doğru değil mi?
Heyecanı kaçmasın abi.
Doğru.
Aynen.
O yüzden söylemiyoruz.
Yani doğruya doğru yani.
Ee, dediğim gibi ama hala yorumlamaya devam edin. Mesela benim bu e, kuru kafamı nasıl buldunuz ve Selim abinin tasarımını nasıl buldunuz? Ayrı ayrı yorumlayın. Genelde hep yorumlarda Sarp abi seninki poh gibi, Selim abininki güzel olmuş falan diyorsunuz.
Vay, Punisher yapmış abi adam.
Oo abi ben buna it's okay dedim.
It's okay abi. Punisher.
Ya bu kadar kolay mıydı kuru kafa yapmak? Ben de böyle şekilli bir şey denedim ya.
Ya ben de böyle mine diyor biri. Benim.
Hava, havalar çok sıcak abi. Bu ne ya?
Bu ne ya?
Oo, it's okay demedim.
Yok ya.
Meh dedim.
Tırıt ya.
Meh dedim.
Ya ne it's okay abi. Hiçbir şeye benzememiş bu ya.
Aynen. Meh dedim. Bu etraftaki saçma sapan şeyler hiç hoşuma gitmedi. Mine.
Abi my eyes are bleeding.
<laughs> Sen öyle mi dedin?
Aynen hiçbir şeye benzemiyor ki. Bu ne ya?
Bu ne ya?
Ya tırıt.
Tırıt meh dedim.
Sarp bu senin miydi yoksa?
Yok abi yok, tövbeler olsun.
Evet değil lan, my eyes are bleeding ver abi. Bu hiçbir şeye benzemiyor.
Evet ya, kare bir kutu yapmış, gözünü seveyim ya. Ya olacak olacak.
Allah aşkına Sarp.
Bu ne ya? Ya oğlum dalga mı geçiyorsun ya?
Bakayım şöyle tepeden mi? Ya dalga mı geçiyorsun, adam mı seçiyorsun ya?
Aa, yoksa benzetmiş mi? Yok.
Yok ya, hiçbir şeye benzemiyor bu ya.
Hiçbir şeye benzemiyor. Patladı bu.
Güm.
<laughs> Patladı.
<laughs>
Abi birinci olacaksın gibi. Abi bu benim.
Abi bu <laughs>
Abi ver avsımı bak kuru kafa.
Abi avsımı verdim de bu ne kardeş?
Lan kırmızıları indirin bak. Şş, alo. Abi bak yandaki adama bak.
Abi herkeste kırmızı var.
Bak bak kırmızı abi. Gel indir şunu. Şş, alo indir lan o kırmızıyı.
<laughs>
Şş, alo. Alo.
Daha giyeceksin.
İndir.
Daha giyeceksin.
İndir bak kırmızı. İndir bak kırmızıyı. İndir bak kırmızı.
Abi iyi, iyi patlamadı yalnız ha. Hop.
Oo. Bu Gas Ghost Guest Ghost'u yapmış.
İyi yok be abi. Tırıt ya.
Bir de ağzını açık bırakmış gaz gibi. Oğlum.
Yamuk.
Oğlum school dedik ya. Gaz demedik. Gözünü seveyim.
Gast gest. Ha bak bitiremedim diyor. Yamuk zaten.
Hmm.
Yamuk kuru kafa.
Bu ne ya?
<laughs> Oğlum. Ya oğlum adam mı seçiyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz? Bu ne ya?
Abi rip demiş bir de ya. Huzur içinde yat. Bunun yatacak şeyi mi kalmış?
Ya abi my eyes are bleeding ya.
Ölmüş zaten lan bu.
My eyes are bleeding. Bak şuna bak, buna awesome veriyor ya.
De bunlar arkadaşlar, bunlar grup gelmiş. Hile yapmayın oğlum.
Şşt, alo bak bu da benim Sarp.
Sen, senin mi?
Awesome ver. Aynen nasıl?
Abi efsane. Verdim abi avsımı.
Efsane değil mi? Bak bak görüyor musun?
Bu zırto var ya, arkadaşlarına şey veriyor bize kırmızı abi.
Aynen. Abi bak sana verdim hafızamı.
Abi taklaya geldi.
İn- İnternet virüs dedi. Cidden virüse benzemiş abi. Ama, ama en azından böyle bir şekli var abi, tamam mı?
Aynen ya.
Niş.
Hop. Abi ne iş?
<laughs> Abi son ikiye bakar mısın?
<laughs> Sonu. Allah aşkına bu mu kazandı? Hayır bu mu kazandı ya? Bu nedir?
Evet abi çok kötüydü.
Berbattı lan.
Abi o şey daha iyiydi, sen söyle hangisi?
Punisher daha iyiydi. İlki değil mi? İlk çıkan.
Aynen ha ha aynen, iyi ki de. Abi bunlar pa- kankalar birlikte girmiş ha.
Aynen öyle abi.
Arkadaşlar biz bir oyun ayarlayalım, ondan sonra devam edelim.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunumuzu bulduk. Bakalım bu sefer neler yapacağız biliyorsunuz. Bir öncekinde ne yapmıştık? Şey yapmıştık. Oo.
Oo sürat teknesi abi.
Sürat teknesi abi. Çok pis yaparsın sen.
Abi sıkıntı yok.
Ben de yapacağım.
Şimdi.
Bunu bunu yapabileceğime inanıyorum. Aslında bunun şimdi arkasında pervanesi olur değil mi abi?
Aynen.
Bir de altında da olur böyle dönen bir şey. Altını yapamayacağımız için yapmayacağım. Hop ne iş bir dakika. Heh. Şimdi önü tamam. Önü tamam. Burada bir direksiyon yapabileceğim bir şey var mı? Bari sandalye koyayım. Abi bu sefer bana yüksek vereceksin hem de seve seve abi.
Hadi bakalım abicim. Şimdi buraya bir tane o zaman ne koyalım biz? Kol var mı?
Kol bozuk abi.
<laughs> Kol bozuk abi. Şimdi ne yapalım ya? Ee,
Abi vallahi böyle değil. Şöyle. Şöyle. Şş, dur. Dur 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 dur. Lan öyle değil oğlum. Heh. Abi iki dakika diyorsun.
ya ne çabuk geçti ya zaman.
Aynen.
Şimdi ben buraya bir tane koltuk koyayım o zaman.
Koltuk koy abi. Ben yapacağım ya bu sefer.
Abi ben de yapacağım ya.
Yani yapacağıma inanıyorum.
Ocak neydi abi? Ocak mı yazıyorduk? Aynen. Şöyle çek abi şunu şuraya.
Şimdi bir dakika abi. Bunun arkasında pervaneleri var değil mi?
Hı hı.
O pervaneyi neyle sağlarım?
Ya ben motor niyetine neyse ya söylemeyeyim. <laughs> Sürpriz olsun.
Ee,
Heh, aynen ya. Tamam çok güzel oldu abi. Çok güzel oldu. Şimdi şu yeri bir değiştirelim.
abi sürem yeterse.
Evet şimdi abicim. O zaman şuraları bir cam çekelim ya.
Abi.
Evet.
Abi yetiştirebildin mi?
Benimki hemen hemen yetişecek ya herhalde.
<laughs> Ulan böyle bakınca bir saçma oldu ama gene gene bir nevi. Çok kalın yapmışım.
Oo, time is up ya.
Aynen. Şurası bitmedi. Neyse ya.
Hop bu ne abi?
Ulan abi ben ulan yeri değiştirmeyi unuttum abi ben.
Ciddi misin?
Vallahi yer ya. Abi bak gerçekten güzel yapıyordum.
Yapma be.
Bak bu sefer izleyenler anladı ne yapmaya çalıştığımı. Biraz baktığımda çok tonton bir yapı oldu ama yani orayı kaldıracaktım. Bir tane blok fazla koymuşum. Yeri de su yapacaktım, bitecekti. Köylü de bu ne?
Bu ne abi? Bu olmamış ki.
Bu olmadı. Bir tane köylü, ben köylü koymadım. Şey abi sen benimkini gördüğünde abi hani iyi bir şey yapmaya çalıştığımı anlayacaksın da yeri yapamadım ya.
<laughs> Ama taklaya geleceksin Sarp.
Time is up yazacağım ya. Heh, bu benim abi.
Ciddi mi?
Evet. Abi bak ne yapmaya çalıştım biliyor musun?
Fena değilmiş.
Bak şu kırmızılık fazla, tamam mı? Bak bu havada duruyor.
Evet abi.
Buraya köy kapısı da var. Şey yapacaktım. Üstünü de böyle çok hafif camlı kapatacaktım. Altını su yapamadım ya. Bak altını da su yapacaktım ya.
Ama fena değil yine de ya.
Verdin değil mi abi Asım?
Abi avsım ayıp sen.
Bu ne abi?
Hiç poha benzemiyor. Ben buna maya zarbı dedim.
Aynen ben de. Ya çok küçük. Değil mi?
Aynen aynen. Çok küçük bir de şekilsiz ya.
Ya abi altı su bile yapamadım ya. Abi zaman çok sıkıntı bize ya. Bu ne?
Oğlum bu yat yapmış.
Aynen speedboat dedik. Güzel kardeşim yanlış gelmiş.
Aynen ya. Yelkenli yapmış.
Aynen. Sürat teknesi mi yelkenli? Adam bir de yelken yapmış, bir de utanmadan.
Aynen ya.
Cibiliyetsiz. Bu ne abi? Ha,
Fena değil bak bu.
fena değil.
Aynen, hiç fena değil hem de.
Aynen. Arkasına şeyi de koymuş motor.
Aynen.
Tamam.
Biz birinci olamayacağız Sarp.
Oluruz oluruz abi. Benimki yetişseydi altı sulu ve istediğim o cam tasarım ve o arkayı şey yapsaydım belki bir ihtimalim vardı da. Oo dümeni çok güzel yapmış.
Evet abi. Dümen neyden yapmış ya?
Çubuk.
Ya Allah aşkına. <laughs> Çıbık.
<laughs> Çubuk. Çubuk. Bu ne ya?
Oğlum bu altını bile değiştirmeyi üşenmiş ya.
Abi ben, ben benimki de altı yoktu abi.
Öyle deme abi.
<laughs>
Abi ama benim zaman yetmedi ya. Of abi şu zamandan ne çekiyoruz ya biz?
Abi ve abi aynen beş dakika çok az. Bu da benim abi. Avsım alayım.
Oo cam şekli. Oo abi birincisin.
Abi birinci miyim? Ne diyorsun?
Abi ya bence en böyle şekil sürat teknesine benzeyen seninki. Bak burada oturuyorsun.
Aynen abi.
Tamam mı? Buradan sürüyorsun, tamam mı?
Çok şekil.
Abi ben altını su yapsaydım ama benimki de güzeldi değil mi?
<laughs> Sarp ben kazanacağım abi bu sefer.
Bence de abi.
Öyle hissediyorum Sarp.
Hop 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 hayır. Yok buna meh veririz.
Hadi bakalım abi. Kim kazanacak göreceğiz.
Ya abi.
Abi hadi. Hadi Sarp.
Hadi abi.
Hadi bakalım.
İşte bu. İşte bu.
Arkadaşlar.
Abi epik bir like patlaması bekliyorum senin için.
Aynen ama yaptım kardeşim.
Abi Ataberk dört yüz altmış bir yetmiş üç puanla sonuncu olmuş. Evet arkadaşlar videomuzu burada <laughs> noktalayalım. Sonuncu olmuşum. Ama lütfen
İkinci oldum ama Sarp.
abi gerçekten tebrik ediyorum seni arkadaşlar. Artık Selim abiye moral için güzel bir like patlatırsınız. Ayrıca bana da moral için yorumlarda beni lütfen tebrik edin. Çünkü yapmak istediğim şeyi yaparken anladınız, zaman yetmedi, kabul etmiyorum.
Sarp. O artık bir Pro iki.
Abi o artık bir pro iki, aynen öyle abi. The Lab'de yapmıştım biliyorsun.
Aynen.
Evet arkadaşlar Selim abi gitgide pro oluyor. Biz hala aynı aynı tas aynı hamam. Hadi bakalım hayırlısı. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şu an ekranda çıkan yazıya tıklayarak Selim abinin kanalına ulaşabilirsiniz. Onun da çok keyifli videoları var biliyorsunuz. Ayrıca de şu tarafta çıkan yazıya tıklayarak da bir önceki Master Builders videomuzu izleyebilirsiniz. O da Selim abiyleydi. O da çok keyifliydi. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.